Evet, kampımız bitti. Kızları yolcu ettik değil mi? Gönderdik Bodrum'una. Çok seviyoruz Bodrum'u bu sırada, değil mi kız? <laughs> Gülcet'im nasılsın?
Daha iyi.
Değil mi? Senin sırtından bahsettik şeyimizde, programlarımızda, kampımızla alakalı. Neyse, iyileştiğine çok seviniyoruz. Acil şifalar, geçmiş olsun diyoruz. Yeni geldik, hemen başlayacağız. Çok soğuk arkadaşlar. Ben şöyle kendimi göstereyim. Şimdi çıkaracağım ben şapkamı ama İstanbul şu an çok soğuk artık. Böyle bir gün falan kaldı bence kar yağması, değil mi kızlar? Öyle gösteriyor bütün veriler. O zaman başlayalım. Bugün altıncı gün, cumartesi normal antrenmanımızı yapıyoruz ve yarın dinlenme gününüz bitmiş oldu kamp. Hadi hayırlı olsun. Faydalandığınızı düşünüyor musunuz?
Evet.
Sen Ece? İyi geçti mi senin için?
Evet.
Oturtturdum biraz daha falan.
Evet.
Sen bir şeyler söyle. Evet deme.
Ee, şey, dün serilerimi ilk günlere göre daha güzel geçtiğini düşünüyorum.
İyi, çok iyi. Faydasını görürsen çok sevindim.
İyiydi yani güzel.
Sen ilerlediğini düşünüyor musun?
Labutumu daha iyi oturtturdum.
Çok iyi. Çalışıyorum artık diyorsun.
Benim de labutum daha iyi.
Çemberin?
Çemberim de evet. Ama labutum daha gelişti.
Hah, Davut'un gelişti çift antrenman yaparak dedin değil mi üst üste?
Evet.
Ben gelebildiğim kadarıyla yani.
Evet, gelebildiğin kadarıyla keyifli miydi senin için? İyi gidiyordu değil mi?
Evet, bence evet.
Kondisyon kısmı süperdi bence. Bu ikinci antrenman da çok güzel diye düşünüyorum. Onda şu üçlü çok eğlendi. <laughs> Hiç söylemiyorlar. Kamera görünce konuşamıyorlar. Hiç bana benzememişsiniz.
Ya
Victor'cığım sen katılmadın zaten. Derslerin vardı çok ve...
benim derslerim vardı. Onun dışında bence antrenmanlar gayet iyi geçti. Küçük omuz sakatlığım dolayısıyla tamamen serileri yapamadım son günleri. Sol kolla tek labutla çalıştım mesela.
Evet evet görüntüledim ben bu sabah, izlediler, çok eğlenceliydi, komikti yani.
Ama e, onun dışında yine de gayet formuna giriyoruz ve inşallah yakında bir yarışmalara katılarak, çünkü ben bunu çok özlüyorum daha doğrusu.
Evet, özlüyorsun yarışlara.
E, buna göstereceğiz çalıştığımız şeyleri.
Çok sık yarışım. Evet inşallah canım, sana da acil şifalar. İki tane gazimiz var ama onlar da baksanıza karşımdalar. Gayet bırakmıyorlar mücadeleyi. Hadi bakalım başlayalım rahat. Hazır ol, iyi dersler. Rahat sağa dönüp koşmaya başlayalım ısınmaya. Çok güzel ısının. Gerçekten hava soğuk ama burası sıcak. İlk kez e, saatlerdir yakıyorum sobayı, hiç söndürmedim. Siz geleceksiniz diye. Altyapılar dersinin on bir, on iki, on iki bir seansımız bittikten sonra. Evet, buradan izleyicilerimize sesleniyoruz. Geç olmadan kızlarınızı bize getirin, emanet edin. Çok şanslı olacaklar. Haydi bakalım. <laughs> Devam edeceğiz belki bugün çekimlere.
yedi, sekiz, bir, iki,
Nasıl?
İyi değil mi? Ay, açılacak o. Ee, tabii ki de ısınmamız bittikten sonra yüksekten esnettik yine ve sıçramalarımızı bugün de yapacağız. beş gün boyunca yaptık. Bacaklarımız oldukça gelişti diye düşünüyorum. Çünkü biz zaten sezon içinde normal antrenmanlarımızda e, dinlenmeli antrenman yapmak durumundayız. Bu rampeleyi her dakika kullanamıyoruz. Her takım iki defa tatil günü almak zorunda kalıyor ve çocukların da okulları çok sert Türkiye'de. Bu yüzden özel okulda okuyan çocuklar da devlet okulundakiler zor, fakat yarım gün yaşamıyor özel okulda okuyanlar. Bizimkiler özel okuduğu için akşama kadar ödevler geliyor, ders yapıyorlar. Ödevler bazen çok birikiyor. Çok fazla ödev alıyorlar ve yetişmiyor. on iki. Bugün de yapıyoruz tabii ki de fırlatmalarımızı. Bakayım. İyice esneklik istiyorum. Çok güzel derin, aferin sana. Bırak. Bakayım sana. Nasıl bıraktım hemen. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Yok olmadı.
Devam. İyice bük. İyice bük. Yukarı. Yukarı, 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 yukarı. Çok güzel olacak. Devam. Yüksek. Hop, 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 hop. Devam. Dizi göreyim gergin çok. Yukarı aç, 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 aç. Devam, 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 devam. Güzel bitiriş olmadı. Uh-oh. Nasıl uçtu bu? <laughs> Evet, dönüşleri yapma zamanımız. Ve sonra A D'lere geçeceğiz ama maalesef yetmedi artık. Öteki sona geçiyoruz. Biz Buranfele'ye geldik. Bugün bir saatti. Bir saatlik antrenmanımızı, serilerimizi geçtik, yaptık. Hatırlarsanız ben en çabuk oturtturan ve, ve en güzel serisini çıkartan seçecektim ödülü vardı. O haftaya pazar yarın dinleniyorsunuz. Pazartesi günü açıklanıyor. Hadi bakalım, hoşça kalın. Cimcimeler.